Evet arkadaşlar, yapay zeka ve dijital pazarlama serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serimizin bu bölümünde yapay zeka ile hayatımıza giren teksten video oluşturma, yani metinden yapay zeka araçlarını kullanarak hazır videolar oluşturma konusuna değineceğiz. Burada iki farklı aracı inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi Elai, bir diğeri ise D I D. Bunları şu an ücretsiz versiyonlarda deneyip yapay zekanın nimetlerinden faydalanarak hızlı bir şekilde video oluşturmaya çalışacağız arkadaşlar. İlk olarak D I D nokta com'dan faydalanacağız. D I D nokta com'a ücretsiz bir şekilde girdiğimiz zaman yirmi kredilik video oluşturma hakkını bizlere tanıyor. En yukarıda yer alan Create Video'ya tıklayarak, e, teksten video oluşturma sürecimize giriş yapabiliriz. Buraya tıkladığımızda karşımıza gördüğünüz gibi ilk olarak avatarlar çıkıyor. Buradan bir avatar seçmemiz gerekecek. Yani videoda görünecek yüzü seçeceğiz arkadaşlar. Eğer istersek A I tarafından oluşturulmuş daha yapay avatarları da burada belirleyebiliyoruz. Ya da prompt girerek bir, e, yapay zeka avatarı da oluşturabiliyoruz. Daha sonra bu avatarı videolarımızda kullanabiliyoruz. İlk olarak gerçeğe yakın bir avatar denemesi yapalım. Örneğin bu avatarımızı seçelim. Bu avatarı seçtikten sonra sağ taraftaki menüye text giriş alanı, dil ve voice seçimini yapabiliyoruz. Dil seçimine geldiğiniz zaman genellikle İngilizce'de çok iyi işler çıkarabildiğini söylemekteyiz. Türkçe bir video yapmak istediğimizde bu videoların dilinin daha yapay olduğunu görebileceksiniz. Şu an yapay zeka ile video oluşturma süreçlerinde İngilizce dilleri biraz daha ön planda. Türkçeyi seçelim. Türkçeyi seçtiğimizde karşımızda bir adet kadın, bir adet de erkek ses örneği bulunuyor. Bunlardan avatarımız kadın olduğu için Emel'i seçiyoruz. Hemen burada şimdi tekstimizi girelim. Tekstimi girdim arkadaşlar. Artık bunu hayata geçirebileceğim. Şimdi Generate Video'ya tıklarsanız karşınıza bu şekilde bir alan çıkacak ve söz konusu videonuzun bir kredi tutacağını sizlere söyleyecek. Bunu neye göre belirliyor? Sizin girdiğiniz tekstin uzunluğuna, videonun oluşturma süresine göre buradaki seçim değişebiliyor. Eğer buradaki tekstinizi daha uzun yazsaydınız o zaman Generate Video dediğiniz zaman burada tahmini harcamanız gereken kredi sayısı artacaktı ve bu da tabii ki de sizin üyeliğinizden düşüyor olacaktı.
İsterseniz bu teksti, gir, e, teksti girdikten sonra içeriye ses aktarımı da yapabiliyorsunuz. Ses kaydı yapabiliyorsunuz. Bu sayede kendi ses tonunuzu videolarda kullanabiliyorsunuz. Ancak sadece yüzünüzü farklı bir şekilde gösterebiliyorsunuz. Bununla birlikte Add'e tıklarsanız eğer kendi avatarınızı da içeri aktarabiliyorsunuz. Yani daha önceden çekmiş olduğunuz fotoğrafınız ve ses dosyanızı içeri aktararak hazır bir şekilde video template'lerini hayata geçirebilir ve buraya text girip kendi videolarınızı aynı kendiniz anlatıyormuş gibi oluşturabilirsiniz. Bunlardan da faydalanabiliyorsunuz. Tabi resim eklemek için bazı koşullar da var. Orta açıdan çekim en fazla on megabaytlık bir fotoğraf kalitesi gibi ve iki yüze iki yüzlük bir fotoğraf boyutu gibi farklı seçenekleri de bizden istiyor olacak. Bunları da göz, göz önünde bulundurup videomuzu oluşturabiliriz. Şimdi scriptimizi yazmıştık. Hemen Generate Video'ya tıklıyoruz ve videomuzu oluştura tıklıyoruz. Videonun oluşturulması girdiğiniz tekstin uzunluğuna bağlı olarak dakikalar sürebilir. Ancak genellikle çok hızlı bir şekilde videolarımızı generate ediyor ve bizlere sunuyor. Gördüğünüz gibi sekiz saniyelik bir videoyu hemen şipşak bizlere oluşturdu ve artık deneyebileceğiz. Videomuzu izlemeye basalım.
Merhaba, ben Emel. Bu videomuzda yapay zekadan faydalanarak hızlı bir video denemesi yapacağız.
Gördüğünüz gibi girdiğimiz tekstin aynısını direkt olarak yapay zeka ile birlikte avatara söyletti. Tabi burada biraz e, yapay bir durum da e, karşımıza çıkabiliyor. Gerçeklikten uzak görüntüler de tabii karşımıza çıkabiliyor. Ancak henüz teknolojinin başında olduğumuz için bunlar gayet normal. Oluşturduğunuz videoyu daha sonrasında isterseniz download edebilir, indirebilirsiniz ya da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. İlk inceleyeceğimiz araç bu şekilde çalışmaktaydı. Bizlere bu şekilde bir hizmet sunmaktaydı. İkinci aracımız ise Elai nokta i o. Burada da yine avatarlar bazında videolar oluşturabiliyoruz. Ancak burada farklı özellikler de mevcut. Template'ler, storyboardlar, A I ile birlikte topic oluşturma, U R L'den bir text çekme, e-commerce bazlı video template'leri ya da P D F'lerden video oluşturma gibi birçok avantaj bizlere Elai aracında sunuluyor olacak. Örneğin burada template'i seçelim. Template'i seçtikten sonra karşımıza bu şekilde gördüğünüz gibi sunum bazlı template'lerle çıkıyor. Yani arka planda girdiğimiz text oynarken ön tarafta da avatarımız bulunacak. Hemen mesela şurada bu template'imizi seçelim. Gördüğünüz gibi bir slide şeklinde bizleri karşılıyor. Create Video'ya tıklayalım.
Videoya tıkladıktan sonra, yani video oluştura tıkladıktan sonra sayfa sayfa hangi tekstlerin yer alacağını, yer alması gerektiğini burada belirleyebiliyoruz. İstersek videomuza eklemeler yapıp arka planlarını da değiştirebiliyoruz. Öncelikle buradaki ses alanına gelelim. Ses alanımızda dili değiştiriyoruz. Türkçeyi seçtik ve Ahmet'i buradan dil olarak uygulayalım. Tabii bunu uygularken eğer tüm sunumlara geçerli olmasını isterseniz apply to all deyip tüm sunumlara bunu yedirebilirsiniz. Hemen buradan giriş yapmaya başlayalım. Hatta burada bu sefer sitemizden bir text çekelim. Metni sitemizdeki bir bloktan alıp buraya uygulamaya çalışalım. Örneğin WordPress S E O yazımızın girişinden başlayacağız. Şurada şu tekstimizi alıyoruz ve yapıştırıyoruz. Hatta ikinci paragrafını ikinci sunumumuzun içerisine dahil edeceğiz. Buradakileri ise siliyorum. Şu an iki tanelik bir sunum oluşturacağız. İlk etapta inceleyelim.
WordPress, dünya genelinde en çok kullanılan C M S yani içerik yönetim sistemi olarak bilinmektedir. Milyarlarca kullanıcı ve web sitesi
Bu şekilde bir ses bizleri karşılayacak. Burada gördüğünüz gibi tekstleri de sunum üzerinden değiştirip animasyonlarını yapabiliyoruz eğer istersek. Arkadaşlar burada örneğin animasyon girişlerini, çıkışlarını, soldan sağdan girişlerini hepsini belirleyebiliyor olacağız. Tabii bunu yaparken avatarımızı değiştirmek de mümkün. Örneğin ben buradan avatarımı sildim. Buraya WordPress'ten gerçekten bahsedebilecek bir avatar eklemek istiyorum. Business olarak buradan seçimimi yaptım. İkinci sunumda da bu sefer farklı bir avatar seçimi yapalım. Örneğin buradan yine business avatarlarımızdan bir tanesini seçtik. Arka plan görsellerini de bu şekilde silip değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. İsterseniz buradaki görsellere tıklayıp onları da kaldırabiliyorsunuz. Şuraya gelelim. Buraya bir image eklemek istiyorum. Image'im bu şekilde duracak. Oluşturduktan sonra istersen boyutlarını da belirleyebiliyorum. Mobil boyutlar ya da masaüstü boyutlar şeklinde ayarlamalarımı da çıktılar oluşturmadan hemen hayata geçirebilirim. Sağ tarafta yer alan render'a basıyorum. Pro aldığımız zaman tabii dört K'da render edebiliyor olacağız. Hemen buradan render'ımıza basalım arkadaşlar. Ücretsiz versiyonda olduğumuz için maksimum render edebileceğimiz video bir dakika. Bunu aşmadan ücretsiz denemede videomuzu oluşturabiliyoruz.
Burada zaten bize bir uyarı verdi gördüğünüz gibi yaklaşık altı dakika içerisinde yapay zeka videomuz hayata geçecek ve bu tamamlandıktan sonra bize mail ile bildiri verecek. Onu beklemeye başlayalım. Evet, videomuzun render'ı tamamlandı. Elai nokta i o e, yapay zeka bazlı video oluşturma aracı üzerinden kendimize text'ten bir video oluşturduk. Hemen videomuzu izleyelim. Videomuzda template'ler kullanmıştık bildiğiniz gibi.
WordPress, dünya genelinde en çok kullanılan C M S yani içerik yönetim sistemi olarak bilinmektedir. Milyarlarca kullanıcı ve web sitesi gibi e-ticaret sitesinde görünür olması gereken milyarlardır.
Gördüğünüz gibi girdiğimiz text üzerinden avatar da değiştirerek ve arka planları güncelleyerek sadece dakikalar içerisinde edit yapmadan, kurgu yapmadan videomuzu oluşturduk. Tabi bu videomuz şu an çok yapay olduğu belli olan bir video. Gerçeklikten uzak durabiliyor ancak süreçlerin gitgide iyileştiğini ve her zaman gelişmeye açık olduğunu da bilmek gerekiyor. Bu süreçler, yapay zeka ile video oluşturma süreçleri artık hayatımızın da bir parçası olacak ve dijital pazarlama çalışmalarımızda gerçekten sıkça kullanacağımız araçlardan bir tanesi olacak. Evet arkadaşlar, yapay zeka ve dijital pazarlama serimizin bu videosunda yapay zeka araçları kullanarak nasıl videolar oluşturabiliriz? Yüzümüzü göstermeden, herhangi bir çekim aletine sahip olmadan, edit bilmeden, kurgu bilmeden nasıl videolar oluşturabiliriz konusuna değindik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.